Biliyorsunuz ki.
Çok bilmiyorum.
<laughs> Nerede kaldığımı hatırlamıyorum o yüzden. Devam ki. Bir yerden devam ama nereden? Neyse yukarı çıkıyorlardı en son, onu hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum. Ben video atmayalı bir ay olmuş.
Ha.
Yanında Doğa da var. He diyor.
Ha.
Birazdan TikTok'ta video atacağız.
Bu arada iki hafta sonra doğum günüm.
Bilesin. Bilasi. <laughs>
Blaz, blaz. Bu arada yılbaşı çekilişi yaptık arkadaşlar.
4 kişilik.
Evet. 4 grup yaptık. Yani bir Ela diye bir arkadaşımı aldım bugün. Bugün hediyelerini aldım. Normalde birbirimize vermemize daha var ama ben tabii ki heyecandan duramadım. Hemen gidip aldım.
Aynen. Yukarı çıkalım. İkinci kat. Çık. Devam. Hadi çocuklar siz biberonları ver tatlım bana.
Ay bu yaşta bir boyun içiyor gibi görünüyoruz ya.
Tamam neyse sen ver yine de. Kardeşinin olması zor bir şey canım.
Abla Luna Park'a gidelim mi? Ay anne.
Bakarız kızım. Ay çocuklar da ne ağır ya. Hele ki sen bücürük. Çok ağırsın. 30 kilo nerede? Neredeyse 30 kilo taşıyorum ya.
Haza alıyorum. Arkadaşlar burada yorumlara yazın. Yeni gelen 5 yıldızlı otele yani hile, yani şey geldi hileli yapınca demiştim zaten, artık biliyorsunuz. Hileli yapınca geldi güncelleyince. Hazal orayı malikane mi yapsın, yani ev mi yapsın yoksa otel mi yapsın? Bu videonun yorumuna yazın. Bence ev yapabilir. Ev güzel olur.
Aynen. Malikane böyle kocaman yeni zengin bir aile yapıp öyle yapabiliriz.
Yani yeni diziye başlar hem. Yani bilmiyorum.
Aynen. Hadi çocuklar siz odanıza geçin, devam ki. Ay beni aşan şöyle unuttunuz be. Aa, yazıklar olsun size. Gidiyorum ben. Uyudum. Hadi gaydoş. Yürü. Odalarımız ayrı, ayrı ama yan yana. Dada odana geldin.
Hadi bay bay.
Bay bay. Köpkem. Canım köpkem.
Köpkem.
Pijama giyeceğim.
Yatağı da çok küçük ya bu yaşa göre.
Ne bulamadım ki başka yatak. Neyse.
Ay.
Öğle uykusuna yatan biz. Neyse.
Ay geliyorlar.
Yum yum. 3, 2, 1 başladı.
Neyse uyumayacağım ben. Bunu alayım. Kardeş. Kardeş.
Heh, ne oldu? Sabah. Ay sabah oldu diyorum ya. Öğlenin uykusundan uyandım ben de.
Ben de uyumadım ki. Kardeşlerimiz konuşuyor arkadaşlar, bir dakika.
Yapmayın.
Başladı. Tamam hadi ben oyuncağımı alıp geliyorum, bekle beni burada.
Tamam bekliyorum.
Bir de karavanımı alıyorum.
Tamam ben de evimi alayım, aşağıda oynarız bahçede.
Ay karavan da kafamdan büyük yani.
Biz olsak taşıyalım.
Aynen.
Şu popeti nereden buldun?
Şey geldi ya.
Simbol. Ne geldi?
Ücretsiz diğerine geldi.
Görmedim.
Tamam hadi.
Ben de evimi alayım. Evime koyayım şunu.
Ana tabağa çıktı. Tabağa çıktı.
Annem izin verirse bugün bunun setinden almaya gidelim mi?
Olur.
Ama bunlar da pahalı. Neyse biz alırız.
Jengo'yuz biz, Jengo. Ay elimde tutamıyorum.
Bir de malikaneye taşınacağız.
Neyse dur bir. Ay tutamıyorum.
Neyse aşağını şuraya kadar sürüklesin yerde.
<laughs> Şu yükleyelim. Doğa başlattım. İniyor. Ay karavan da ne ayı be.
Asıl sen bana sor. Ev karavandan daha iyi gibi.
Hasan da uyanmadı.
Hasan.
Aa! Benden mi bahsettiniz siz bakayım?
Kötü insan. Kötü insan lafın üstüne geleymiş.
O iyi insan değil miydi yahu?
Ama sen kötüsün ya.
Niyeymiş o? Üstümü değiştireceğim.
Çünkü sen kötü bir çocuksun.
Sensin o.
Sensin o.
Şayak şayak şayak.
Anneme söyleyeceğim seni. Anne! Bana çayak dedi. Çocuklar birbirinize salak demeyin.
Tamam hadi aşağı in. Ay.
Ömer bir daha duymayayım bu arada salak lafını.
Ömer mi Hasan?
Ay Hasan. Kendimden Ömer'e alışınca.
Aşağı indim. Tamam hadi gelin bahçeye gidelim.
Tamam hadi.
Aa tablet dondu.
Ay alabiliyor muyum? Ömer araba getirseydim falan ya sen de oynardın. Ama oynayamayacaksın.
Ha ha ha. Kışkan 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 kışkan.
Araba getirsen oynardın.
Ben de sizi izleyeyim.
Ah, izle fakir.
<laughs>
Bana fakir deme.
O fakir değil. Biz zenginsek o da zengin oluyor. Neden? Çünkü bizim kardeşimiz değil mi o?
Bak şimdi bunlar evdeylermiş. Sonra
Aa, Hasan da bunu konuştursun dipsizi.
Hasan gel sen de tipsizi konuştur. İyi, tipsiz bile yeter bana. Yeter ki oynayayım da. Hadi şimdi bak şimdi Hasan. Bunlar evdeler. Karavanla da tatile gidecekler. Çilek arkadaşları gelecek. Tatile gidecekler.
Çilek arkadaşlarının karavanı varmış. O onları götürecekmiş. Tamam mı Hasan?
Hadi gidelim. Merhaba Çilek.
Merhaba.
Hadi bizi götür.
Tamam hadi binin.
Hadi gel Hasan, tipsiz Hasan.
<laughs>
Ben yatayım Hasan, sen yatma. Ben uyuyorum.
Tamam ben de ayakta duyuyorum. Saçlarım gözüküyor. Tamam.
Evimizi de götürelim ya.
Fiu. Evinizi götürelim.
Evimizi koyabilir miyiz ki üstüne?
Bakalım.
Koyulmuyor.
Tamam. Viu viu.
Ay kim götürüyor bu ya?
Karavan kendisi gidiyor ya.
Uzaktan kumandayı. Ama kumandası yok.
Ama <laughs> aynen. Ay bizi bekle be yahu. İyi be hadi yürüyün.
Nereye gidiyoruz şu an? Hadi şimdi bunlar gelmiş. Annem görmeden bunları havuzda yüzdürek mi? Otele gelmişler. Hadi tipsiz Hasan sen al bunu. Bu benim. Hep gitti. Hadi şimdi bunlar havuzda yüzsün değil mi?
Fiu.
Annem görmeden şimdi kışa gidiyoruz belki kışa. Benim üstüm de kısa kollu galiba, evet.
Neyse bir yerden değiştiriyorsun. Fıtı fıtı fıtı.
Evde doğalgaz olunca işte bir şey olmaz.
Tamam bunlar gitsin geri evlerine.
Hadi yürü sen de.
Diyu. Evlerine geldi ya.
2 saniyede, hatta bir 2 saniyede. Bu tuvalete girsin, tuvaletini yapsın bu.
Ben <laughs> o buy Hasan.
Bu yemek yesin.
Tabağın üstüne çıktı. Ben de uyuyayım deme.
Bu da uyusun, arabayı sürdü, yorulmuştur şimdi.
Tamam. Hadi yukarı çıkayım, bunlar karşı burada. Sonra bir daha oynarız.
Çalmasınlar da.
Çarmazlar, kış koymalar var.
Hadi gelin
Aa, bilgisayarlarımızı alalım.
bir şeyler yiyelim, bir şeyler yiyelim.
Ay.
Ne alsak? Dondurma var mı? Ben dondurma alacağım kış günü.
Ben de. Ay sen de bunu ye. Fakir.
Fakir dondurması.
<laughs> Çubuklu fakir dondurması. Onu bile ay.
10 kuruş almıştım Haşan. Zehirlenebilirsin, haberin olsun.
İçinde fare zehri vardı. Fare zehirli ayamalıydı.
Aha, ondan da işte.
O zaman ben yemeyeyim. Arkadaşlar bu arada biz durdurmuşuz. Hazal gülme krizinde şu an. Biz bayağıdır kendi halimizde
Açılasıya kadar.
konuşmaya dalmışız. Video da kapalıymış.
Daha demin fark ettik. <laughs>
Evet, daha demin Hazal fark etti. Nerede durduğunu da bilmiyoruz. Orayı da baştan çekelim. Nerede kaldığını da bilmediğimiz için.
Aa, ben asansöre bindirirken durdurdum videoyu, biz konuşmaya dalmışız. Ağzına sokma şeyimi.
Neyse işte devam ediyoruz. Ver takayım.
Devam. Şaka yaptık. Şaka 10 kuruşa ne var ki? Ne bileyim.
Gitti Hazal altısı.
Bir şey olmaz.
Al böyle.
<laughs> Tamam hadi.
Şurada şurada.
Ay. Hadi yürüyün. Ben odamda oturacağım. Şuradaki puf pufumda.
Ben de odama gidiyorum. Ay anne sen de mumya gibi dikiliyorsun burada ya.
Dur beni bekle. Aa neyse.
Aa benim odamda puf yok.
Arayız bekle. Aa benim odamda da yokmuş değil mi kız? Dur bekle alalım. Aldık tamam. Oturabileyim. Oturduk. Ben de üstümü değiştirecektim. Kardeş.
Efendim.
Sen üstünü değiştirecektin.
Öyle bir şey mi yapacaktım ben?
Evet. Üstün kışa koyduydu ya.
He doğruyu yapayım.
Şunu giy.
Tamam, güzel oldum.
Uzaktan kumandayla görüyorum seni.
<laughs>
Neden her yerde kamera var?
Zengo.
Cengo'yuz biz.
Zengoyuz biz, zengoyuz. Zengoyuz, zengoyuz.
Ben yedim dondurmamı bitirdim. Ben de bitirdim. Bir ben mi kaldım?
Ay ben de bitirdim.
Bitirdim mi? Sanki yememiş gibi geldi. Yemiş. Tamam ben tabletimi bırakacağım.
Tablet mi bilgisayar mı?
Ay bilgisayarımı. Ben de bırakacağım. Canım sıkıldı. Ben de bırakayım deme. Ben oyuncak oynayacağım. Şuradan oyuncak alacağım. Ya da popitimi oynayacağım ben yeni aldığımış. Simple dimple bopitu bopitu bopitu. Yoşkam. Aa dur sesini açayım. Siz duyamıyorsunuz değil mi? Sonuna kadar.
Tamam. Sesini kısabiliriz. Tamam.
Bak bunlar.
Video süresi doluyor. 12 dakika olmuş. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.